Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Mustafa. Bugün sizlerle 100'den fazla Recep İvedik dozerle, yani dozer bunun adı, çekeceğiz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi rengarenk burada dozerlerimiz var. Bunlardan dizdikten sonra bunları ve gitmeye çalışacağız. Bakalım gücü yetecek mi? Şu anda en sevdiğim dozer tabii ki de renk olaraktan bu oldu. Gördüğünüz gibi çok mükemmel rengi var. Bir de karşı tarafta da görmüş olduğunuz gibi beyaz var. İşte bu. Bunlardan biriyle itebiliriz. Siz hangisini sevdiniz bilmiyorum tabii ki de. Yorum olarak da yazabilirsiniz istiyorsanız. Mükemmel be. Bunlar rengarenk çok güzel oldu. Evet. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım ve bunları dizmeye başlayalım. Evet. Bunları video dışında siz gelmeden önce, tabii ki de size paylaşmadan önce video dışında birazcık uğraştım ve dizdim. Çünkü bu kadar hepsi videoda yetişmeyecekti. Bakalım bunları arka arkaya sürekli hiç durmadan itebilecek mi bu dozer, yoksa durup kalacak mı? Bildiğiniz üzere birçok video oldu yani arabayla bunların içinden geçilebilir mi, itilebilir mi videoları. Uçakla bile denedik sizle beraber. Uçakla bile bunları aşağı itmeyi denedik ama tabii ki de olmadı. Bakalım. Dozer sonuçta güçlü ve yer kazan diyelim, iten tarzda şey olduğu için bu iteceğini düşünüyorum. Bakalım bunların hepsini itmeye gücü yetecek mi? Şu anda kaç tane diziyoruz? 160 tane diziyoruz arkadaşlar. Evet. 160 tane dizeceğiz ve 160 taneyi itmeye çalışacağız. Zaten 160 taneyi iten hepsini iter. Fark etmez. Helal olsun buna iterse. O videoyu da izlemediyseniz size önerim, izleyin. O video da çok eğlenceli bir video oldu. Çok güzel bir video oldu. Mükemmeldi ya. Çok eğlenceliydi. Hepsi eğlenceli aslında. Bütün videolar eğlenceli oluyor. Tabii ki de eğlendiğim ve zevk aldığım tarzdaki videoları sizler için çekiyorum. Ben eğlenirken siz de eğlenin diye. Sizler için bunları çekiyorum. Evet, dizmeye devam ediyoruz. Bakalım hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Şu anda işin yine zevkli kısmını beklemek için zor kısmını, sıkıcı kısmını çekmek zorundayız mecburen. Bunları böyle dizdikten sonra çalıştırıp kepçeyle bunları itmeye çalışması en zevklisi olacak. Tabii ki de en zevklisi olacak tabii ki de. Evet. Diziyoruz şu anda. 160 tane dizeceğiz. 10 tane de kepçemiz var. 10 tane. 5 sağda 5 solda gördüğünüz gibi. Tabii ki de bunlardan sadece bir tanesini kullanacağız. Bakalım. 160 tane dizeceğiz. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde bunları dizmeye devam ediyoruz.
Evet. Ne kadar çok düzersek o kadar çok keyifli olacağını düşünüyorum. Çünkü bayağı bir keyifli olur hem de bunları denedikçe. Bir de eğer takılırsa mesela tekrardan dizmeye uğraşmayız. Bu sayede kalabalık olduğu için çok güzel diziyoruz ya. Hızlı, seri ve ip gibi düpdüzgün. Hayır be. Bunlar işte zaman kayıpları. Bayağı uzakta kaldı. Başladığımızda bunlarla aynı yerdeydik. Şimdi ise bayağı bir uzaktan git git al gel yapıyoruz. Bu da bize aslında birazcık zaman kaybı yaşattırıyor. Evet. Bunları diziyoruz ve az bir şey kaldı. Sabredin. Sizden sabır istiyorum. Evet. Dizmesi de aslında birazcık keyifli. Kendi elinizle tek tek diziyorsunuz. Mükemmel bir şey ya. Evet. Şu anda dizmeye tabii ki de devam ediyoruz. Bir de böyle yan gelince ona sinir oluyorum işte. Evet, 160 tane dizecektik ama belki dizmeye edebiliriz yani de. Birazcık da şey oldu. Buralardan atlatma da yapabilirim. Kesme yapabilirim sizler için. Evet. Bayağı fazla oldu be. Recep İvedikler bu işlerin en büyük deneyicisi oldu. Her zaman Recep İvedik'le deniyoruz. Tabii ki de böyle bir şey olduğu için normalde 100 artı insana da deneyebiliriz ama bir fenomenlik oldu. Recep İvedik'le deniyoruz. Daha bir keyifli oluyor diye düşünüyorum. Bir de normalden biraz daha kalıplı olduğu için birazcık daha zor işler. Mesela Recep İvedik'i iten araç 100 artı standart bir insanı her türlü iter. Evet, çok az kaldı. Bunları denedikten sonra bakalım ittiğini görebilecek miyiz yoksa itemeyecek mi? Ve sonuncuyu koyuyoruz. Muhteşem bir şey be. Sonunda dizmeyi başardık ve evet, işin en keyifli kısmına geldik. Hazır mısınız arkadaşlar? Evet, işin en muhteşem kısmına geldik. Gördüğünüz gibi Spider-Man örümcek adam bizimle. Hangi renkli alalım diye baktığımızda tabii ki de bizim aklımız şu kırmızı iyi ya. Kırmızı en başta ve güzel. Buna bir bin bakalım. Çok heyecanlı be. Gördüğünüz gibi bunun önünü kaldırıp indirme hakkını bize vermiş. İşte bu. Bunun önünü böyle kaldırıp bunları böyle yere indirteceğiz gördüğünüz gibi ve bunları yerden kazıyacağız. Bakalım hepsini itebilecek mi? Evet, başlıyoruz. Hazır mısınız?
Sizler için başlıyoruz. Hazır. Ver gazı. İşte bu. Oo, durmak yok. Mükemmel bir şekilde itiyor be. Gördüğünüz gibi engel olamıyorlar. Hiç durmuyor bile. Evet. Durduramıyorlar. Mükemmel be. <laughs> Lan çok güzel. Hiç durmadı. Recep İvedikleri havaya kaldırdık. İkiye böldük bunları. Durmazsa demek ki itebiliyormuş. Çok güçlü bir alet olduğunu zaten biliyordum ve denemek istedim sizinle beraber. Denedik ve bunları havaya kaldıralım. Gördüğünüz gibi Recep İvedikleri havaya kaldırıyoruz. Oo! Oo, bayağı bir Recep İvedik. Yandan çekemiyoruz mu bunu ya? <laughs> Havaya kaldırıyor onları. Çok güzel ya. Baksanıza hiç arkadaşlar hiç durmuyorlar. Wow! Recep İvedikler bunları durdurmaya gücü yetmedi dozeri. Önlerinde sürüklüyor. Evet. Hemen park edelim şuraya. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi bir tane Recep İvedik ve bir tane dozer var. Şimdi Recep İvedikleri ip gibi dizmeyeceğiz de ne yapacağız biliyor musunuz? Bunları her zamanki gibi kopyalayacağız ve yuvarlak bir şekilde yapacağız. Bakalım, hep arabalar, uçaklar hep bu tarzda denediğimiz için dozerle böyle şekil etmediniz. Belki de böyle olunca itemeyecek mi, itebilecek mi diye bakıyoruz. Evet, şu anda 70 tane var. 90 tane var şu anda. 100'ü geçti şu anda. 110 oldu. Bu daha da zevkli olacak çünkü bayağı bir kalabalıklar. Bakalım dozer bu sefer itmeye başlayacak. Evet. Şu anda burada 152 tane var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 152 tane Recep İvedik. Her zamanki gibi yine daire şeklinde bunları dizdik. Ve dozerimize biniyoruz. Dozerimiz bu sefer beyaz ve kırmızıyı bıraktım sadece.
Evet, hazır mısınız? Bakalım bu sefer itebilecek mi? Daha yeni tek tek sıra şeklinde olduğu için belki itmesi kolaydı. Şimdi bakalım itebilecek. Hep arabaları bu tarz denedik. Evet. Şu anda bastık gaza, gidiyoruz. Oo, yine gitti be. Mükemmel bir gücü var bu dozerin. Evet, dozer çok güçlü be. Şunların yanına bir çıkalım bakalım. Atla üstüne çık ya şuranın. Ha. Evet, ne yaptınız bakalım. İn lan aşağıya. İn aşağıya. <laughs> Beraber dur ya, şurayla burada dağılmadan. Gücü varmış ya. Evet, biraz içeriden sürelim mi arkadaşlar? Önümüzü indirdik. Ve Recep İvedik'lerin üzerine doğru sürüyoruz. Gücü 100 artı Recep İvedik'i iten şeyi bulduk be sonunda. 100 artı Recep İvedik'i bu itiyormuş. Görmüş olduğunuz gibi. Ama Recep İvedik'ler kepçenin önünde kaldı. Bakın hiç durduramıyorlar. Bak nasıl itiyor. Lan çok eğlenceli be. Mükemmel ya. Mükemmel bir deney yaptık ve eğlendik. Arabalar falan, kamyonlar çok güzel. Evet arkadaşlar, bugünlük de videonun sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Hoşça kalın. İyi günler.